Evet sevgili futbol severler, bugün Beşiktaş'tayız. Taraftarın sesiyleyiz. Sözü size bırakıyorum.
Beşiktaş yine vasat oynadı bugün. Zar zor bir galibiyet oldu. İnşallah hafta sonu Galatasaray'a karşı da böyle oynamayız. Yoksa işimiz orada zor. İnşallah takım iyi yerlere gelir. Bugün abimle geldim bugün maça. Bugün bizi Beşiktaş mahcup etmedi. Oyun olarak mahcup etti ama skor olarak etmedi. Sen neler söylemek istersin abi?
Vallahi haftaya Galatasaray'ı döve döve yenmeliyiz.
Yaklaş biraz buraya, şöyle alayım.
Başka çaremiz yok. Tek şansımız zaten. Mağlup olursak ligden kopacağız. Devam yani, siyah beyaz devam. Yapacak bir şey yok. Teşekkür ederiz.
Tamam. 3-1 yendik şimdi ama oynanan oyundan hani memnun değiliz. Yani mesela Abraham'dan olmuyor. Yani daha da bence zorlamanın bir anlamı yok. Haftaya derbi var, Galatasaray derbisi. Yani eğer ki hakemler bir namussuzluk yapmazsa, Allah'ın izin verirse yeneceğiz yani ama sadece Okan diyorum, bekle bizi Okan. Başka bir şey demiyorum.
Kazandığımız için mutluyuz. Yarın Galatasaray maçı var ancak derbilerin sonucu her zaman belli olmaz. Eğer hakem iyi yönetirse Beşiktaş'ımız zorlu maçı zor da olsa kazanacaktır. Adil bir maç olmasını istiyoruz. Buradan başkanımıza sesleniyorum. Lütfen Beşiktaş'ın hakkını yiyenlerden hesabını sorun.
2-0 yaptık, maçın sonuna kadar yine yattı yani. Beşiktaş kendi evinde zaman oynamaz kardeşim. Sergen geldi. Sergen bir hücum oyuncusuydu. Hücum teknik direktörü. Beşiktaş kendi evinde zaman oynamamalı, yere yatmamalı. Yere yatıyoruz hala burada. Kocaelispor küme düşecek belki ya. Kocaelispor senin rakibin olamaz. Geliyorsun Kocaelispor'a burada yatıyorsun. Dakika 80'den sonra bakın kaç tane oyuncu yere yattı Beşiktaş'ta. Gökhan Sazdağ yattı, Jalo yattı. Hepsi yere yatıyor. Kardeşim yere yatırma takımı ya. Takım yere yatmasın. Kocaelispor'da yere yatacaksan diğer takımlarla nasıl oynayacaksın sen? Yeter artık, rahat bir maç izleyelim burada. Göğsümüzü gere gere diyelim ki Beşiktaş bu sezon gümbür gümbür geliyor. Ama yeter. Yeter artık ya.
4 Ekim'de seni o Toki Arena'ya gömeceğiz. Geçen hafta 4 Eylül diye dedim diye herkes dalga geçti. Okan beni unutma bak. Bu yüze bak. Seni oraya gömeceğiz. Önce Liverpool gömecek, sonra biz gömeceğiz. Anladın mı kardeşim? Herkese saygılar, sevgiler. Seviyorum sizi.
Haftaya derbi var. Beşiktaş top oynamıyor, tamam gördüm ama Galatasaray top oynamıyor yani. Galatasaray ligin başından beri top oynamıyor. Alanya izli, Rize izli. Haftaya Beşiktaş bunları yenecek abi. Rahat olun ya. Beşiktaş buradan galip çıkacak kardeşim. Galatasaray Beşiktaş yenecek. Rahat olun. İyi akşamlar dilerim.
Büyük Beşiktaş taraftarını canı gönülden tebrik ederim. Gerçekten büyük taraftar olduğumuzu, Türkiye'nin en büyük taraftar olduğumuzu bir kere daha göstermiş olduk.
Buradan Okan Buruk'a sesleniyorum. Seni önce Liverpool'da verecek, ardından biz gelip senin bütün umutlarını yıkacağız. Bu sene Allah nasip ederse Beşiktaş şampiyon. Ve şunu söylemek istiyorum. Yemin ediyorum ki şu Türkiye'de tek bir tane şerefli takım varsa o da Beşiktaş'tır. Bunu da sahada göstermiş olduk. Hakemler olarak ya kendinizi düzeltin ya da bir an önce istifa edin. Bu işler böyle olmaz.
Kocaeli'ye 3 tane attık. Aramız bozuk olabilir ama kanımız değil. Başarılar Liverpool.
Sadece Okan Buruk'a şunu söylemek istiyorum. Sen zıplıyordun ya, merak etme, hafta seni zıplatmaya geleceğiz. En az maçın skoru da 3-1. Golleri de Bilal Toure, Abraham, Rafa Silva atacak ve sizi orada yenecek. Yenilmemiş takım yoktur. Beşiktaş oynamamış takım vardır.
Cebimde 2000 TL para vardı. 1500'üne bu maça bilet aldım. Pişman değilim. Şimdi gideceğim evde simit yiyeceğim.
Sergen geldi, çok mutluyuz. Modumuzu bulduk. Okan'ın 3 senedir yayvan konuşan ağzını susturacağız. Onun karizmasını çizeceğiz haftaya hafta sonu. Herkes beklesin.
Güzel maçtı. Kocaeli taraftarı çok erken sevince başladı. Güzel taraftar ama çarşıyla asla yarışamazlar. Bugün de burada bunu gösterdik. Bugün çok güzel bir tribün yaptık. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Futbolcularımız çok güzel top oynadı. Cimbom'u kendi evinde yeneceğiz, izleyeceğiz abi. Bitti.
Bugün takımımı çok beğendim. İnşallah daha iyi olacak. Her sene Türk Telekom'da Galatasaray'a, hakemlere kaybediyoruz. İnşallah bu sefer hem Galatasaray'ı yeneceğiz hem hakemleri yeneceğiz. Hiç kimse bizi kurtaramayacak. Hepsini yeneceğiz. Federasyonu da yeneceğiz. Hakemleri de yeneceğiz. Allah'ın izniyle. Ben Beşiktaş'ıma güveniyorum. Allah'ın izniyle.
De bak geliyoruz. Efendilerinle geliyoruz. 2-0 bitiyor bak. 2-0. Bak skor veriyorum. Bekle.
Şöyle söyleyeyim sana, harika bir takım olmaya başladık inşallah. Biz zaten hep sahada oynuyorduk. Hiçbir zaman masalarda oynamadık. Sadece bizim amacımız sahada oynamak. Ne bileyim, insanın kucağında değil de, insanların masasında değil de sadece sahada oynayalım. Bak çok güzel oldu. Çok güzel transferler yaptık. Harika transferler yaptık. Çok iyi oldu. Biz sadece Beşiktaşlıyız. Bakın hep çoluk çocuk var burada. Hep çoluk çocuk var. Bizim amacımız Beşiktaş. Bizim amacımız Beşiktaş. Biz sadece Beşiktaş sevdalısıyız. Başka hiçbir şey yapmamız amacımız yok yani.
Bugün ilk 10 dakika güzel bir oyun izledik. Beşiktaş alışık olduğumuz bir şekilde, geçmişten alışık olduğumuz şekilde yalnız. Son 2 senedir değil. Kanatların gelmesi yavaş yavaş etkisini gösteriyor. Sergen Hoca'nın 4-5 hafta sonra oyununun çok daha etkili olacağını, Beşiktaş'ın önde basan daha etkili bir takım olacağını düşünüyorum. Haftaya kritik bir maça çıkacağız. Rafa Silva ile beraber iyi bir savunma yaparsak, biraz dirençli olursak Galatasaray'ı Sami Yen'e gömüp Ondan sonrasında şampiyonluk hesapları yapmaya başlayacağız inşallah.
Devam edeceğiz. En büyük Beşiktaş.
En büyük Beşiktaş. Bence bugünün ilk 20 dakikası çok güzel bir oyun sergiledik. Arada pas hataları olabilir ama takım ruhunu ben topladığımızı düşünüyorum. Bu gidişte de bu şekilde oynarsak, spesifik olarak 20-25 dakika gibi oynarsak Galatasaray'ı yeneceğimize ümidim tam.
Beşiktaş!
Ya öncelikle kazandığımız için mutluyuz tabii ki. Galatasaray derbisi var. Yani uzun zamandır orada kazanamıyoruz. En son Talisca'nın golüyle yenmiştik. Yani kazanmak istiyoruz, seriyi bozmak istiyoruz açıkçası. Yani Kocaeli'yi de tebrik ediyorum. Şehir takımları lige renk katıyor gerçekten. İstanbul takımı çok var. Onları da ayrıca tebrik ederim. Yani fair play içerisine geçti ama tribünde her zaman en iyisi biz olduğumuz için kazanmayı hak ettik. Yani inşallah Galatasaray'ı yeneriz ama bakalım, hayırlısı olsun. Teşekkürler.
Galibiyet için mutluyuz. Şimdi sıradaki hedefimiz Aslantepe'de Galatasaray'ı yenmek olacak. Sergen'le şaha kalktık. İnşallah devamı gelecek. Siyah beyaz en büyük Beşiktaş, gerisi tıraş.
Okan geliyoruz, Okan.
Okan Buruk geliyoruz.
Koymaya geliyoruz sana haftaya.
Abraham'la Rafa'yla geliyoruz. Hayırlı akşamlar.
Kocaeli bizim kardeşimiz ama hani çok hareket yaptılar bize taraftar olarak. En büyük taraftar onlarmış ya. Biz de onlara gösterdik. Hani kimse, bak hele.
Galatasaray bekle geliyoruz.
Kocaeli bizim kardeşimiz. Güzel bir maç oldu. Beşiktaş'ımızı da tebrik ediyoruz. Kocaeli'yi de tebrik ediyoruz. O da bizim kardeşimiz. En büyük Beşiktaş.
En büyük Beşiktaş, bunu söylemek istiyorum başta. Bugün iyi oynadık ama ikinci yarı kötüydük. Tek ricam Okan Buruk'tan haftaya maç günü gelip Sergen Yalçın'ın elini öpüp biat etmesini istiyorum. En büyük Beşiktaş. Başka büyük yok.
Olsun, şükürler olsun Sergen Yalçın geldi. Takım top oynamaya başladı. Takım canıyla, ruhuyla, taraftarıyla gümbür gümbür geliyor. Sami Yen'de 300 kişi, 500 kişi hiç fark etmez. Biz 500 kişi gideriz. O milyon tane taraftarın içinden geçeriz. Bence bu takım Sami Yen'de galip gelir. En kötü 3-1 alırız bu maçı. En kötü 3-1 alırız bu maçı. 3-1 alırız. Bir gol yemeden hiçbir maçı vermiyoruz, geçmiyoruz. Bir tane yeriz ama 3 tane atarız. Üçler döneriz. Galatasaray son 50 maçtır sadece Beşiktaş'a kaybetmiş. 2 maçta. Bu da onun 3. maçı olacak. Yine 3-1 alacağız bu maçı.
Abla haftaya Sami Yen Cimbom'a mezar olacak. Okan istediği hareketi yapsın, istediği gibi zıplasın. Haftaya Sami Yen'e gömeceğiz onları. Okan'ı da oraya gömeceğiz abla.
Abla ben bu takıma Sergen'i getirdim videolardan gördüğünüz kadarıyla. Sergen baba neredesin evlatların üşüyor dedi, geldi. Şimdi bir çağrı daha yapıyorum. Alen abi gel şu tribünü bir gör ya. Gözünü seveyim ya. Ya bak amigolar bak bak abla Allah için. Bak amigo sırtı dönük maçı izliyor ya, sırtı dönük bize. Böyle bir şey olmaz abi. Gözünü seveyim Alen abi tekrar çağrı yapıyorum. Gör şu kardeşlerini. Böyle olmaz. Gör şu kardeşlerini. Buradan da bütün başka takımların...
Evet, istediğin zaman.
Golleri erken bulduk.
Rafa Silva'nın golü ve Senli'nin golüyle erken bulduk golleri. Ama sonrasında gol atmakta zorlandık. Sol tarafta bir eksik var. Jota ile David Jurasek. Yani oraya bir değişim şart, oraya bir hamle şart. Ara transfer döneminde oraya bir hamle gelmesi lazım. Umarım Galatasaray maçında yeneriz, şampiyon oluruz.
Şampiyon Beşiktaş! Dünyanın en güzel takımı Beşiktaş!
Ben ilk önce şunu söyleyeyim. Biz Kocaeli'nden geliyoruz. Başiskele Beşiktaşlar Derneği'yiz biz. Hafta sonu Kocaeli'yi güzel geçtik. Geçen hafta da bir ilme yakaladık. Artık Galatasaray yerimizi ayırttık. Geliyoruz. Geliyoruz. Artık namağlupluğunuzu geçen sene biz bitirdik. Şimdi haftaya tekrardan başlıyoruz. Artık gerisini siz düşünün.